Her gün ilaçladığımız, her gün ama inanın onun için özel kompresörler bile alınmış ve her gün ilaçladığımız şeyde 2 günde bir tekrardan kanalizasyondan gelen böceklerle burada perişanız. Gerçekten perişanız. Buyurun gelin size göstereyim olacak yerleri, böcekler, gelen böcekleri.
Ama sizin çalıştığınız ortam da her türlü böceğin gelmesine müsait bir ortam.
Zaten
Şurası açık. Şurası açık. Buradan her şey gelebilir.
banyo, Uğur Bey 3. kattasınız, gözünü seveyim. Bu nasıl gelir ya? 3. kattasınız, 3. katta böcek mi gelip çıkacak?
Çatısı açık olan bir yerden fare de gelir, böcek de gelir, kedi de gelir.
He. Fare gelemez. Gelemez. Bir tane burada ufak bir şey. Bak geçen de seyrettim. Geçen programımızı da seyrettim. Adam elini fareye bokuna attı. Siz burada bir tane görün. Böyle bir şey görün. İstediğinizi vereceğim size. Bakın siz de eğitimlisiniz. Siz babalarım yaşında insanlarsınız. Ben onu söyleyeyim. Ben bir sabahtandır beni anlamıyorsunuz ki ya. Ya buyurun gelin. Konuşmuyorum. Buyurun gelin size böcek. Bana diyorsun ki oradan böcek geliyor. Buradan böcek. Gelir tabii abi ya. Gelmez mi? Niye? Dışarıda niye geziyor böcek? Ben söyleyeyim sana ne geziyor? Ha peki bu böceğin tarihi... Bir dakika abi, bu böceğin tarihini biliyor musun sen? Ha bilmiyorsun. Bu böcek Güney Afrika'dan bir tane muzun içinde geldi. Onu da araştırdım.
Tamam, kesebiliriz.
Ondan sonra bu böcek bu kasede...
Tamam. Tamam, tamam, tamam.